Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hiç gelmeseydin. Kaç ay oldu sen yoksun YouTube'da.
Uzun zamandır video çekmiyorum. Bugün artık bir vlog çekeceğim. Bu bir başlangıç olsun bizim için, değil mi aşkım?
Evet.
Gördüğünüz üzere şu anda bir karavandayız. Tunay bana sürpriz yapmış ve bugün karavan almış, evet.
Karavan kiraladım.
Ve ben bugün karavanla tatile gideceğimizi bilmiyordum. Yani hiçbir şey bilmiyordum.
Haberi olmadığı için her şey bende.
Şimdi biz yoldayız. Tunay bir güzergah belirlemiş birkaç günlük bir şeyler için. İlk durağımız neresiydi? İlk durağımız Sakarya Karagöl Yaylası. Şimdi oraya doğru yola çıktık. Yemeğimizi falan yedik, karnımızı doyurduk. Öyle gidiyoruz.
Bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sen nereye gidiyorsun ya?
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Sürpriz.
Ya sürprizlerle dolu sevgilim var bak.
Evet.
Ne yapacağı belli olmuyor.
Olmuyor.
Seni doğa harikası bir yere götüreceğim.
Bakalım. Merakla bekliyorum. Arkadaşlar Tunay arabayı yıkayacak. Tutturdu gene titizliği. Tunay bildiğiniz asker değil mi şu an?
Pis rahat edemiyorum.
Arkadaşlar biz şimdi... Aa, güneş ne kadar güzel vuruyor yüzüme. Bakın Tunay'ın bulduğu karavan bu. Biz şimdi Taraklı'ya geldik. Tunay'la biz daha önce buraya gelmiştik. Çok güzel bir yer burası. Sakarya'nın böyle çok tarihi bir ilçesi ve yani çok eskiden kalma, Osmanlı'dan kalma evler falan var. Bilindik bir yer böyle. Ayrıca termal şeyleri falan da var burada. Buraya geldik şimdi. Buradan alışveriş falan yapacağız. Gideceğimiz yayla buraya çok yakın.
Aynen. Bir şeyler almamız lazım.
Buradan eksik şeylerimizi almamız lazım. Onları alacağız. Bir iki dolanacağız. Sonra da hava kararmadan yola çıkarız herhalde.
Biz daha öncesinden ne gelmiştik buraya zaten.
Özledin mi?
Anılarımız, anılarımız.
Özlemişim. Çok güzel ya.
Yeşilçam filmi çekmiştik burada.
Biz daha önce buraya geldiğimizde hava böyle çok güzeldi. Şimdi de çok güzel.
Şimdi ne güzel.
Gebze'den çıkarken hava çok kötüydü de şu an çok güzel ama. Değil mi?
Aynen ya, bayağı güzel.
Güneşli.
Ah.
Hadi gidelim.
<laughs> Arkadaşlar dayanamadık, durduk. Birazcık.
Belki ileride kar göremeyiz ha.
Aşkım düşersin.
Vallahi donmuş. Baksana.
Aa, buz pateni, tam buz patenlik şu anda. Kıtır kıtır ediyor, düşersin.
Evet. Evet. Oo, karavan da arkada. Bir şey söyleyeyim mi? Manzara çok güzel ama.
Evet. Oh, başım ağrımıştı.
Tertemiz.
Acaba bizim gideceğimiz tarafta da kar var mı?
Karga
Dır sanki.
bence büyük ihtimalle vardır gibi geliyor ama.
Ben düşüp kaysam çok komik olmaz mı? Aa, tam kaymalı.
Ben tikliyim seni.
Aşkım, düşer. An itibariyle gelmiş bulunmaktayız.
Gelmiş bulunmaktayız. Ama biz nereye atacağız? Şöyle bir yere çeksek nasıl olur ki? Ama ben böyle uca çekip oradan görmek istiyorum ya. Eğer
Tam burada durduk arkadaşlar.
bu arada çamura saplandık.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar nihayet karavanın içine girdik ve buraları toparlayacağız şimdi Tuna'yla. Tunay ısıtıcıyı açmaya çalışıyor. Gölün kenarındayız şu anda. Manzaramız birazcık şey gözüküyor. Şuradan göstereyim size, durun. Cam biraz buzlandı ama buradan işte görebildiğiniz kadar şöyle. Hatta şöyle geriye alayım biraz. Şimdi ben Tuna'yı bekliyorum. <laughs> Ne oldu?
Oğlum şaka gibi. Isıtıcı çalışmıyor.
Allah'ım hepsi bizi mi bulur ya?
Tıkandı mı acaba? Çamur mamur oldu ya.
Ha, bilmiyorum ki. Buranın içerisi bildiğiniz ev gibi. Ben şimdi birazcık buraları toparladıktan sonra sizi karavan turu yaparım. Sonunda dinlenebildik ya. Buraları toparladık. Ondan sonra her yeri sildik, süpürdük.
Burnu YouTube.
Üstümüzü değiştirdik. Yemek hazırlayacaktık. Biraz dinlenelim dedik. Şimdi dinleniyoruz.
Ayarlardan Wi-Fi'ye bağlanalım da.
Kalpli mumlarımızdan
Evet aşkım, az önceki yaşadığımız mağduriyeti anlatabilir misin?
anlatabilirim. Anlatmak istemiyorum ama
<laughs>
Çok güzel bir sofra hazırlayacaktık.
Ne oldu?
Menümüz belliydi. Her şeyi hazırlamıştık. Tavuk falan aldık. Bir sürü sebze aldık ondan sonra. Tam ben geldim. Sebzeleri doğramaya başladım. Şu şekilde görüyorsunuz.
O çakmak nerede?
Çakmağı çöpe attık. Ondan sonra ocak burada gördüğünüz üzere. Şurada ocağımız var. Tencereyi hazırladım. Burada da makarna yapacaktık. Tavuk makarna yanına.
Akşam yemeği.
Güzel bir salata falan. Ondan sonra çakmağımız çalışmadı. O zaman ocağı da yakamadık. Arabada başka çakmağa benzer bir şey de yok. Yani kibrit falan yok. Aradık taradık her yeri aşkım.
<laughs>
Her yer dağıldı. Her yeri aradık taradık. Çakmak yok. Bütün arabayı talan ettik yani.
Şaka gibi ya.
Ve diğer karavanlara falan servis araçlarının hepsine çok uzağız şu anda. Hani çıkıp onlardan da rica edemedik. Çok uzak.
Ben az önce
Göz gözü görmüyor. Aşırı karanlık şu anda.
dışarı çıktım. Lan kurtlar beni yerdi yemin ediyorum var. Ben kendi önümü göremiyorum.
İşte o yüzden.
Işık olmasına rağmen.
Ondan dolayı da ben de aperatif bir şeyler hazırlamak zorunda kaldım. Zaten bunları yine yiyecektik ama yemekten sonra yiyecektik hani gece. Şimdi yemek yerine bu sofrayı hazırladık.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Arkadaşlar bakın ne bulduk.
Çakmak buldum. Biz çakmak arıyoruz. Arka tarafta adamlar ateş yakıyor. Biz de biri geçecek diye yoldan biri geçsin de çakma önünü kesin de çakmak alayım diye bakıyor.
Hakikaten az önce çıtır çıtır sesler geliyor. Ne yapıyorsun aşkım?
Kahve?
Ha.
Nescafe içer misin?
İçiyorum. Aa, tabii çakmağımızı bulduk ya arkadaşlar.
Çakmağı bulduk hacı. Ayı
Kahve yapıyor aşkım.
Aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Yakalandım.
Ya.
Seni çekiyorum 5 dakika.
Çektin mi?
Evet.
Ay seni. Şarkı söylüyorum. Söyleyemez miyim?
Söylersin ya öyle.
Şimdi Simge <laughs> Simge bize şarkı söyleyecek. Evet. Aşkım istediğim melodi varsa mesela arkadan söylüyor ya, melodisi çalıyor ya.
İstek parça var mı? Yok, ben öyle yapamıyorum.
Yapamıyor musun? Tamam.
Hazır mıyız?
İlk defa bana şarkı söyleyecek. Oğlum söyleyeceğim mi gerçekten? Yok ya. Şaka yapıyorum.
Söyleyeceğim. Çok özel bir şarkı benim için.
Bana mı özel yoksa? Senin için, benim için.
Yok yani anlamı güzel şarkının.
Hı.
Hazır mısın?
Hı?
<laughs> Hazır mısın?
Dur odun ateş.
Şöyle bakalım.
Kumanda ne?
Kuma mikrofon. 3, 2.
Var dalga geçiyor ya. Söylemedim bu kadar çabuk ikna olmazdı bu.
Ya söyleyeceğim ya. 6 yıl olacak dedin ya 12'den sonra.
Ay. <laughs> Vicdanı mı sızladı? Altı.
Dur.
Bugün 6 yıl.
Yeşil.
Yeşil ördeği mi söyleyeceksin?
Hiç anlamamışlar.
Söyle. Tam ona razıyım lan, söyle.
Otobüslerden
501 aşkım.
Karavanda bütün gün onu söyledim.
<laughs> Karavanda çıktık sabahtan beri. Yeşil ördek. Ördek gölde ne iş var?
Çölde çölde.
Ya çölde değil mi? Ha, yeşil ördeğin çölde ne işi var? Hadi söyle, tamam, ona da razıyım.
Gülmekten ama sesim gitti şu an, söyleyemem.
Ona da razıyım aşkım, söyle.
İçmeden sarhoş olduk. Böyle bir şey olabilir mi?
Allah Allah, ne yaptı? Mazotlu kafa yaptı.
Ben bilmiyorum.
Gaz da çıktı.
Yeşil.
Hayır söylemeyecek ya. Acaba ben de var ya yemin güzel bir şarkı söyleyeceksin zannettim ha. Hazırlandım.
Yeşil ördek.
Bir şey de içmedik ha. Kahve içtik.
Gerçekten tek attın kahveye ya. Yemin ederim kahve içtikten beri böyle bir şeyim yani. Baştan alalım.
Sanki söyleyecek de baştan alalım diyor.
Yeşil. Giremiyorum. Tonumu bulamıyorum, bir dakika.
O şarkıda bulamam normal yani.
<laughs> Ama sabah ne güzel söylüyordum ya.
Tamam. Bence şu şarkıyı aç onu dinleyelim.
Yolda. Yeşil ördek.
Ya videoyu var ya, boşuna burada zaman kaybı yaptın ya.
Yeşil ördek gibi. <laughs> Bir de ne vardı? Kaderim kader olsaydı.
Dans edeceğiz. Bak.
Aşkım saat kaç bu arada? 11:11.
Dans beni lütfeder misin aşkım?
Bu dansı beni lütfeder misin? <laughs>
Ya benimle. <laughs>
Evet, tamam.
Yüzüme tükürdü ya.
<laughs> Lütfederim.
Hadi gel.
Önce bir böyle. Benim vücudum gözükmüyor.
Ne gözüküyor aşkım?
Felaket. Dünyada zelzele.
Böyle mi?
Hala sallanır bu her gele.
Şöyle olsa?
Kaybettim kalbimi ben yine.
Erkek.
Felaket. Felaket. Kopar kıyamet kıyamet. Yarattın dünyayı bu her gele.
Şunları değil, alkol gibi duruyor lan.
Kaybettim kalbimi ben yine. Ah felaket felaket. Kalbimi ben yine.
Ellere bak, ellere.
Ah felaket felaket. Felaket.
Başlıyoruz. Bugün en güzel yılımız olacak aşkım.
Hadi inşallah.
<laughs>
Hadi gel yanıma.
Öyle dur ya.
3 dakika var yeni yıla. Hazır mıyız? Burada şey gibi olmadı mı aşkım? Ayin yapıyormuşuz gibi şu an.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Oo.
Son 2 dakika.
Kalbim kit kit atıyor lan.
Gerçekten mi? Heyecanlandın mı?
Vallahi yeni yıla geçtik.
Hadi gel yanıma. Gel.
Öyle tamam aşkım, açıdan oluyor ya.
Niye ya? Yanımda durmayacak mısın?
Onun için dedim.
Yanıma gel.
Gel lan.
Please. Lütfen yanıma gel.
Çok bulanık gösteriyor mu?
Bilmiyorum ki.
Yok.
Olduğu kadar aşkım ya. Ben de.
Kaç dakika var?
2. Aa 1. 59 oldu.
Aa. Aşkım.
Gelsene.
Şöyle gel ya biraz.
Ama aşkım sarılmak istiyorum sana.
Tamam.
Yanıma gel.
Aşkım.
Ne? Aşkım ya bir dakika.
Yeni yıl için sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Güzel bir şeyler söyleyeceğim.
Ya of ya. Sarılmak istiyordum 00'da.
Ya ben sana yeni yıl için güzel şeyler söyleyeceğim dedim. Sen de için. Aşkım. 6 yıldır birlikteyiz.
Evet.
Saat 12'den sonra 6 yıl bitecek.
Aşkım saate baksana.
Ben seni...
19 diye saymayacak mıyız?
Dur.
Yani son ondan geriye saymayacak mıyız?
Ben seni aşkım
Tamam, özür dilerim.
gördüğümden beri
Gözlerin niye sulandı?
aşığım, biliyorsun değil mi?
Biliyorum aşkım.
Ve bu sevgim hiçbir zaman sana karşı eksilmedi, <laughs> eksilmeyecek de.
Ne oluyor? İnşallah eksilmez aşkım.
Ben seninle
Benim gözlerin doldu. Ne oluyor?
aynı yastığa baş koymak istiyorum.
Ya aşkım.
Benimle evlenir misin aşkım? Çünkü çok heyecanlıyım.
Ya. Aşkım inanmıyorum ya.
Benimle evlenir misin?
Şaka herhalde.
Hayır.
Ya aşkım. Şu an çok kalbim hızlı atıyor.
Elim ayağım titriyor.
<laughs> Fark ettim ya. Nereden çıktı bu?
Hı?
Ellerin de buz gibi olmuş.
Oğlum şu an ben çok kötüyüm.
Titriyorsun. Evet. <laughs> Aşkım ben de seni.
Seni seviyorum.
Nasıl yapacağım?
Ben takayım o zaman.
Aşkım ya inanmıyorum, şoktayım şu anda.
Elim titriyor.
Hayal gibi sağ mı sola mı?
Buraya takılıyordu herhalde.
Aşkım işaret parmağıma takıyor ya.
<laughs> Neresiydi şurası, pardon.
Aşkım inanmıyorum. Gerçek mi bu?
<laughs> Evet. Bak bizim şerefimize patlatıyorlar.
Ay yıla girdik şu anda.
Tam zamanını buldum tam. Saat tam 001.
Aşkım ben şoktayım şu an. Kalbim güm güm atıyor. Şu an anlatamam.
Ben de şu an çok kötüyüm.
Gel sarılayım. Ya aşkım inanmıyorum sana ya. Nasıl böyle bir şey olabilir şu anda?
<laughs> Şu anda çok mutluyum. Var ya hadi.
Ay aynen. Arkadaşlar ben bugün birine aşık oldum.
Ben bugün birine aşık oldum.
Ay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birisine aşık oldum. Oh.
Patlatıyorlar mı?
Havai fişek patlıyor arkada. Şu an ne dediğini, senin ne dediğini, kendimin ne dediğimi hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Söylemeye çalışıyorum. Zaten heyecanlıyım. Bekliyor muydun?
Birazcık. <laughs> Yalan yok şimdi.
Oo, ben diyorum bu niye şaşırdın?
Ama yani bugün hiç böyle gidince sonuna kadar yani tahmin etmedim bugün için.
Oğlum gözlerim gözlerim doldu.
Ben de diyorum ki yanıma gel sarılayım sana. Ondan geriye sayalım.
İyi misin aşkım?
Aşkım bilmiyorum ya. İyi miyim? <laughs> Değil miyim?
Yüzünü göster.
I said yes falan diyorum. Aşkım.
Ben aylardır bunlar için, yani bu iş şey için uğraştım. Evlilik teklif etmek için karavan kiraladım. Böyle bir romantik bir an yapmak istedim. Hatta yapıp yapmamakta kararsızdım yani. Böyle daha mı güzel bir şey olsa dedim ama bence bundan daha güzel olamazdı.
Bence de. Ben zaten kalabalık bir yerde istemiyorum. Sen söylemiştin.
Sen zaten istemiyordun. Böyle doğal bir ortam istiyordun.
Aynen.
Tam 00.
Ay aşkım ben şu an hala inanamıyorum.
Evlenme teklifi. Evet dedim. Dedin değil mi?
Dedim de.
<laughs> Dedim diye.
Nasıl dediğimi ben hiçbir şey hatırlamıyorum ha.
Güzel sözler oğlum, zaten cümleler artık konuşamıyorum. Sen de bak saate bakıyorsun. Aşkım hadi gir, yeni yıla gireceğiz.
Ben çünkü şey hani 10, 9, 8 diye sayarız o anda hani sarılırız birbirimize videoda hani gözüksün diye dedim.
Öyle bir şey.
Nerede sakladın sen bunu? Ne ara aldın?
Çantamdaydı.
Hiç görmedim ha ben. Hiç çaktırmadı bana. Gerçekten ben zaten hani olabilir diye ne bitmedi?
Daha bitmedi. Daha bitmedi, bitmedi. Oğlum zulaladım lan buraları her.
Ne oluyor? O ne?
Tam parfüm dermiş.
O ne aşkım? Parfüm gibi duruyor hakikaten ya.
Aynen parfüm.
Bu ne? Ha saat. Aşkım sen bu aralar beni hediyelere boğdun, farkında mısın?
Aynen. Çünkü evlenme teklifi.
Sabahtan beri.
Bir şeyler.
Aa bu çok güzelmiş. Ben bundan istiyordum.
Bu da buna uyar diye böyle hepsini aldım.
Ben bundan istiyordum biliyor musun?
Yüzük bu şey falan kolye. Hepsi uyar.
Çok güzel olmuş.
Taksana aşkım.
Saatin mi?
Evet.
Bak ben bunu bayağıdır beğeniyordum biliyor musun?
Biliyorum böyle saatleri beğendiğini de o yüzden. Nasıl takılıyor bilmiyorum.
Aşkım.
Hı.
Ne oluyor şu an? <laughs> Ben şu an hala şeydeyim çok. Aa çok güzel.
Çok güzel oldu.
Çok beğendim.
Bir tık daha sıkabiliriz.
Şu an karnıma bir kramp girdi. Heyecandan.
Oğlum ben burada kıvranıyorum.
Acayip şu an kramp.
Bir şeyler fark etmedim. Ben böyle bir şeyler yapıyorum. Gidiyorum geliyorum.
Yo hiç fark etmedim. Yemin ederim anlamadım onu ben.
Düşünüyorum ya böyle.
Telefonla falan oynuyordum.
Nasıl yapsam diye böyle yapıyorum. Mumları diyorum aşkım şöyle mi yapsak? Falan diyorum sen.
Ha mumları mı?
Hiç düşünmeyeceğini ben fark ettim.
Ben ne bileyim hani fotoğraf, video falan çekiyoruz ya güzel görünsün diye sen normalde önemsiyorsun ya hani güzel dursun diye arka plan. Hani o yüzden yapıyorsun zannettim. O hiç aklıma gelmedi o anda. Vay be aşkım ya şoklardayım şu an.
Nasıl?
Ay fotoğraf çektim ya.
<laughs> Bak da yüzünde.
Ha, bunları üfleyecek miyiz ne yapacağız?
Hadi şerefini üfleyelim.
19-8 diye de sayamadık.
Tamam. Sayalım hadi.
Hadi sayalım.
<laughs> Yarım yapmışsın.
10
9,
8 6
7, 5, 3, 1,
4 2 0.
0'a düştüm. Onu bu. Biz yeni yıla yeni giriyoruz daha.
Biz yeni yıla 10 dakika geç girdik arkadaşlar.
Teklif meklif yani biraz şey oldu.
Aşkım.
Evet.
Ay kafamı çarptım bir de ben ya heyecandan.
Bugün çok mutluyum aşkım.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. <laughs> Ben bugün aşık oldum.
Tam da onu yaşadın yani.
Evet. Oh düşeceğim.
<laughs> Sersemledim.
Çok sakarım. Tam bu ışıktan da gözükmüyor. Dur. Bu oluyor biraz.
Boğul ya. Yaptırırız onu. Böyle böyle yapıyor.
<laughs>